Arabam nerede ya? Osman abi?
Bilmem.
Nasıl bilmem? Ne demek bilmem ya?
Bilemem.
Bir kere de bir şey bil Allah aşkına Osman abi ya.
E buraya bırakmadın mı arabayı sen Berk Bey?
E bıraktım abi, yok işte görüyorsun.
Yoksa almışlardır.
Osman abi.
Anahtarını birine verdiysen, ha bak Tuğçe almış olabilir.
Ya delirdin mi Allah aşkına ya? Tuğçe'nin burada ne işi var? Düşünmeden konuşuyorsun. Şimdi biri duyacak bir şey söyleyecek.
Sen en iyisi bir de dedene sor. Araba nerede bilse bilse dedem bilir.
Dedem otopark değnekçisi mi Osman abi? Yoksa dedem mi aldırdı arabayı?
Biraz maalesef öyle oldu. Gebze'deki fabrikanın otoparkına çektirdi. Yani senin adına ben de çok üzüldüm ama ne yaparsın, emir demiri keser.
Peki ne yapacağım şimdi Osman abi ya?
Ha, aşağıdan çift katlı geçiyor. Al. Yalnız akşama akbilimi geri isterim ha, ona göre. Gezmeye gideceğim.
Hay Allah'ım ya.
Alo.
Anne ne haber?
Pınar kızım. Niye aramıyorsun? Kaç saat oldu?
E anne not bırakmışsın ancak şimdi arayabiliyorum. Saat farkı var ya, unutuyorsun. Ne oldu? Bir şey mi var?
Yok, yo, öyle kötü bir şey yok.
Nasılsın sen?
İyiyim, iyiyim.
Tansiyonun ne oldu?
Normal bir sıkıntım yok. Gelmeyecek misin? Özledim be yavrum.
Anneciğim biliyorsun durumları, ancak bayrama.
Pınar, bu Mehmet'in hali hiç hoşuma gitmiyor.
İçiyor mu yine?
Kendini tüketmek istiyor gibi bir hali var.
Bir şey olmaz, konuşurum ben onunla. Sen yine vesvese yapıyorsundur.
Anne olunca anlarsın, anneler anlar. Bir derdi var bu çocuğun.
Konuşmuyor musunuz?
Konuşmuyor ki, hemen sinirleniyor. Bir şey söylüyorsun, hemen kabahatli oluyorsun.
Anne, anne.
Bir sesler geliyor, müsait değilsen sonra arayayım.
Yok yok televizyon. Ben konuşurum onunla.
Bir tek dedenden çekiniyordu, o da kalmadı artık.
Yok canım.
Pınar, dün gece acayip şeyler oldu, deden çok kızdı.
Ödül töreninde bir şey mi oldu? Ben aradım, tebrik ettim onu.
Sen aradın da Berk şaşkını törene geç geldi. Mehmet hem geç geldi hem sarhoş.
Aa.
Oh, görme orada devrilmeler, bir şeyler, bir sürü rezillik.
Dedem köpürmüştür. <laughs>
İşte ben de ondan korkuyorum. Hiçbir şey söylemedi. Ben hayatımda Mehmet Fikri'yi bu kadar tepkisiz görmedim.
Sakin atın tekmesi.
Doğru. Ya kovacak ya da reddi miras yapacak. Vallahi korkuyorum. Hayır, Allah korusun biz ne oluruz? Bir düşünsene.
Ahmet. Saat altıda Mehmet'i buraya getir. Hı.
Efendim?
Gümüş. Kızım, anneannen evde mi?
Tatam! <laughs> Korkma lan korkma benim. Kalk hadi.
Onur.
Ha.
Sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
<laughs> Çok çirkin lan senin suratın.
Yok ya. Sen kendi suratına bak lan. Ayyaş Asya maymunlarına dönmüşsün. Kalk hadi kalk. Hadi kalk.
Tamam tamam.
Ee, anlat bakalım nasıl geçti?
Hatırlamıyorum ki.
Tören nasıl geçti oğlum?
Ha tören. Bilmem, iyi geçti.
Mehmet dün bir tekne gösterdiler. on yedi metre ahşap.
Yeni mi?
Yok, beş yaşında.
Hı.
Ama çok bakımlı. Zaten sahibi yelkenciymiş.
Hı.
Tam okyanus teknesi.
Kaç para?
Hmm, çok istiyor. iki yüz elli bin diyor ama bence etmez o kadar.
Alacak mısın?
<laughs> Nasıl alayım lan? Sanki param var da. Bunu satsam, on yılda çalışıp para biriktirsem belki o zaman.
Biliyorsun ya, ben de olsa sana verirdim ha.
Biliyorum, söylemene bile gerek yok. Zaten o zaman birlikte alırdık. Denize de birlikte çıkardık. Dünya turu ha? Şş. Sen işe geri dönmeyecek misin?
Zannetmiyorum.
Ee, dün gece eğlendiniz mi bari?
Ya bir ara dengemi kaybeder gibi olmuşum. Dedem çok kızmış.
Boş ver, sever o seni.
Sever. Herhalde. Sevilecek bir tarafım kaldı mı onu da bilmiyorum ya. Biliyor musun? Önceden başka türlü müydü her şey onu da bilmiyorum. Nihan varken biz...
Hmm, Mehmet.
Biliyorum biliyorum senin de kafan şişti lan hep böyle beni dinlemekten. Ben başka bir şey anlatıyordum sana. Acaba diyorum eskiden... Yani ben... Önceden şirkette çalışırken...
Nihan varken başka bir insan mıydım da... Yoksa sadece kendimi mi kandırıyordum? İnsan kendi kendini nasıl kandırabilir ki bile bile?
Bana bak. Şş, bana bak. Çok sarsıldın. Artık toparlanman lazım. Gel benle diyorum işte. İyisine kötüsüne bakmayalım. Alalım bir yelkenli. Çıkalım dünya seyahatine. Her şeyi geride bırakalım. Oh be!
Ben kendimi geride bırakamadıktan sonra Fizan'a gitsek ne yazacak ki oğlum?
Şu toplantının ismini değiştirelim artık.
Niye? İcra kurulu toplantısı kötü bir isim mi?
Şirketteki hiçbir yöneticiyi almadan aile içinde toplantı yapıyoruz.
Tarık Bahar'a kalsa hemen İngilizce bir isim uydurur buna da. Nasıl Bahar? Ee, General Meeting.
Yok Ahmet abi. Aile toplantısı diyor. Family meeting. Family meeting.
Hadi yöneticileri istemiyorsunuz. Dedem de yok.
Dedene sonra biz evde anlatırız.
Toplantıyı da evde yapalım o zaman.
Ben diyorum sana Ahmet abi, bu kız profesyonelliği öğrenemeyecek.
Tamam, çayınızı da koydum. Benle uğraşmanız bittiyse şu konulara geçelim o zaman.
Uğraşmıyoruz seninle Bahar, takılıyoruz. Ee, eniştenle biz eski kuşağız ya. Senin profesyonelliğine alışık değiliz tabii.
Bakma sen, biz de profesyoneliz ama kendimize göre. Anlat bakalım.
Peki. Aslında dedem de gelecek diye hazırlık yapmıştım ama madem siz sonra aktaracaksınız. Konu tekstil. Şimdi bizim holdingde inanılmaz bir şey var. Nasıl oluyor da tekstile girmiyoruz anlamıyorum. Türkiye'nin en büyük nakliyat şirketlerinden biri bizim. Gümrüklemede en iyi biziz. Dağıtım ve pazarlama ağımız ortada. Şu tekstil işine girsek, sırf kendi personelimizin, otellerin falan ihtiyacını karşılasak yine para kazanırız.
Biz denedik o işi. Olmadı.
Denedik dediğiniz daha kaç yıl önce.
Şeref yenge vardı değil mi o işin başında?
Ben profesyonel bir organizasyondan bahsediyorum.
Şeref vardı. Sonra babam tasfiye etti tekstili. Şerefe yeniden açarsak yine sen gelirsin dediydi. Öyle kaldı.
Kısmet değilmiş.
Öyle.
Neler insanlarsınız ya. Bu holding nasıl batmıyor vallahi anlamıyorum.
Rakı söyleyeyim mi?
Yok.
Şarap iç. Söyleyeyim viski getirsinler.
Babacığım, dün gece için Mehmet'in namına ben...
Torunumla konuşuyorum ben. Değil mi Mehmet Bey? Anlaşıyoruz biz. Biz bunu nakliyata verdik tecrübe kazansın diye. Bir sene sonra grubun ikinci büyük şirketi yaptı.
Sonra da bıraktı.
Sonra da bıraktı.
Amerika'ya gönderdik. Amerika'nın en büyük avukatının dolandırıcılığını yakaladı. Şirketi kaç milyon dolarlık zarardan kurtardı. Salak desen salak değil. Profesör gibi kafa var maşallah. Ben kaç yaşındayım biliyor musun?
Biliyorum.
Bilmiyorsun işte. Senin yaşındayken benim çocuğum vardı. Afyon'un ayazında soğuktan elim mermere yapışır kalırdı. Gık demezdim. Sen kim oluyorsun da bütün aileyi herkesin önünde rezil ediyorsun?
Baba!
Hmm. Şimdi Mehmet Efendi, bazı şeyleri konuşmamız lazım.
Ben yirmi dokuz yaşındayım dede.
Ben biliyorum senin kaç yaşında olduğunu. Biz bunu dövsek dövemeyiz, sövsek sövemeyiz.
Babacığım müsaade ederseniz bazı istenmeyen şeyler oldu maalesef. Ee, ben gerçi Mehmet'le konuşmadım ama bence işe geri dönerse herhalde en hayırlısı olacak.
Bak annen ne diyor?
O kendisi dönsün işe.
Mehmet!
Sen niye huzursuzsun ben biliyorum. Biz de genç olduk. Şeref. Uçağı hazırlattım. Yarın sabah sekizde hareket edeceğiz.
Hayırdır baba?
Afyon'a gidiyoruz. Mehmet'e gümüşü alacağız.